Size bir sır vereyim mi? Ama kimseye söylemek yok. Bu halı iki bin on sekizden beri temizlenmiyor. Hadi gelin bu halıyı DEERMA halı ve koltuk yıkama makinesiyle temizleyelim. Kompakt yapısıyla çok yer kaplamıyor. Farklı yüzeylere uygun beş başlıktan oluşuyor. Bu başlıklarıyla halı, cam, terlik, koltuk ve tüylü yüzeyleri temizleyebilirsiniz. Tekerler sayesinde çok kolay hareket edebiliyor. bir nokta altı litre temiz su ve bir nokta dört litre atık su tankı ile uzun süre kullanım sağlıyor. En önemli özelliği ise suyu elli dereceye kadar ısıtıyor. Lekeler üzerinde etkili bir özellik. Suyu püskürtürken aynı zamanda fırçalayıp vakumluyor. Uygulanan işlemleri şöyle sıralayabilirim. Püskürtme, fırçalama, yıkama, toplama ve kurutma. Teknik özelliklerine bakacak olursak emiş gücü dört yüz watt, giriş gücü ise dokuz yüz watt. Ses ise yetmiş seksen desibel arası. Çok rahatsız edici bir sesi yok. Ben halı haricinde sandalyelerimde de denedim. Vakumlaması oldukça iyi. Video sonunda çıkan kiri görünce ne demek istediğimi anlayacaksınız. Her yıl halı temizliğine binlerce lira vermenize gerek yok. Ben bu ürünü çok ama çok sevdim. Denememi istediğiniz farklı alanlar varsa yorumlarınızı bekliyorum. Linkini hikayemde bulabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.